Hepinize merhaba arkadaşlar, yanımda Yusuf var. Şimdi Chucky dövme oyunu oynayacağız. Şimdi Chucky burada daha canlanmadı. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Yani biraz şöyle on dakikalığına falan durak, o canlanır şimdi. Öyle kapatıyoruz. Video benim kanala abone olun. Bildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben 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 bu videoya yüz like istiyorum. Evet, şimdi bu
Bizde yakın var. Billahi.
en bir like geçti. Abartma.
Ya iki bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz, dokuz yüz,
Ya yüz yüz abartma.
iki yüz elli bir like gelsin.
Daha onu bile ne işte, ondan fazla o. Şimdi sizden yüz like istiyorum, ben, ben seçeyim.
iki yüz olmaz mı iki yüz?
iki yüz ya fazla. yüz abone olduğumuzda bin isterim. bin isterim.
Öbürsünde doksan abone gelsin öbür videoda. doksan.
Tamam hadi bir başlayalım işte. Arkadaşlar şimdi video dolduracağım. Daha sonra Chucky canlanacak. Evet arkadaşlar, bur burada bekledik. Biraz şurada durak dedik. Şimdi bakayım Chucky canlanmış mı?
Dur dur abi. Dur dur sen. Kamerayı düşürür de seni kenara geç.
Dur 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 dur. Ebiş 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 ebiş.
Gözü açık. Arkadaşlar görüyorsunuz gözü açık ama gene de uyuyor. Kandırıyordur herhalde. Dur yakından göstereyim. Şöyle şöyle.
Şurada. Görüyor musun?
Arkadaşlar gözü açık.
Chucky Chucky. Görüyor.
Çatının küçüklüğü bu kadar.
Dur. Ay! Hareket etti. Arkadaşlar video durduruyorum. Chucky bakayım buraya geçecek mi? Dur arkadaşlar, kapatamıyorum ya. Dur. Oh, arkadaş, arkadaş, arkadaşlar, arkadaşlar, buraya, buraya, buraya gel, buraya, buraya gel. Ah! Ah! Ay!
Sen kim artist yapıyorsun?
Chucky dövme günü. Hayır.
Kafasını yarıyorum. Evet.
Öyle yapma. Şunu da döv. Al şunu da döv.
Abo kafanı kıracağım seni.
<laughs> Delirdim.
Bak bak.
Chucky dövme günü. Allah! Abi izletelim.
Kamerayı ver.
Hadi dövme. Chucky dövme günü.
Poposuna da buraya. İyi.
Ne baba da yürürüm. Yürürüm lan. Yürürüm.
Ne?
Yürürüm lan kafanı. Yürürüm. Yürürüm kafanı. O var ya. Bunu kırarım.
Keşke onu öldürmeseydik.
Şimdi annesi gelecek.
Momo'nun Momo'nun annesi geldi. O Momo'nun Momo'nun annesi bunun teyzesi oluyor.
Allahu Ekber kaçın.
Dur. Duralım arkadaşlar.
Çabuk kaçıyoruz. Hadi geldi.
Arkadaşlar koltuklarımız çok güzel.
Evet, yeni koltuklar bunlar. Biz aldık.
Arkadaşlar şöyle kameraya koyuyoruz. İnşallah kameraya bir şey yapmaz da. Şöyle.
Anam orada bir şey gözüküyordu. Neyse arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Heh. Şimdi mama gelecek mi gelmeyecek mi? Hiç bilmiyoruz. İnşallah gelmez.
Şurada mama gözüküyor ama çok güzel bak. Saçı gözüküyormuş gibi geliyor. Ama şurada gözükmüyor.
Aa saçı gözüküyor.
Uy.
Geldi. Mamanın küçüklük hali. Mamanın küçüklük hali.
Mama geliyor. Geliyor geliyor. Kameraya doğru.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Geldi mama. Mama geldi.
Mama geliyor.
Gel. Gel gel. Mama geliyor. Tabii haberim. Video çekiyor bu çoraplar ne? Bir de çorabı görüyor.
Hadi.
Ya! Sesimizi duydu. Eşek.
Gel gel gel.
Bak yarın öbür videoda abi. Abi yarın öbür videoda çeker. Kulans kulans seviyesi yapar. Kulans kulans çeker.
O ama atamayız Clash Clash videosunu. Aa.
Kulans kulans videosu mu? Nasıl atamayız ki?
Ya Mobizen ne çekiyor mu? Mobizen'den atılacağını biliyorum ben.
Ben atarım.
Ama mama yanında. Ah! Mama ben öldüm. Yarıldım, yardım et. Yardım et. Yardım et.
Mete'den küstü.
Hmm, küsmedi. Ben barıştı zaten. Ömer Süleyman'la ya barıştı demek istedi ama Ömer Süleyman
Süleyman'ın Ömer'le barıştınız. A, Mete.
Ömer'le Süleyman Ömer'le Süleyman ben söyleyeyim Mete dövmüş ya. O da Mete onlarla küsmüş. Neyse hadi hadi. Video devam. Ay yaralandım. Arkadaş yardım, yardım edin. Ben
Easy easy tamam tamam düz.
ben ben iyileşirim.
Easy easy tamam tamam.
Ya ben yardım eden yaralandım. Mama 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 mama.
Arkadaşlar yalandan.
<laughs> Ya mama yaralandı. Yardım et.
Yeah.
Ya yapma.
Ayıcık. Ayıcığı severiz.
Yusuf yardım et. Hadi Yusuf yardım et.
Ayıcığı severiz koçum.
Yusuf. Yusuf yardım et.
Ağzını açıyor kamerayı gördün mü?
Yardım et hadi yaralandım.
Tamam şaka kardeşim.
<laughs> Hadi.
Hmm. İnatçı keçi.
Ya cidden.
Bu videoyu izleyen var ya, inatçı keçi izlesin.
<laughs> Ya böyle yapma, çocuklara özel bu. Çocuklara özel yaptım ben.
Tamam. Şimdi arkadaşlar kamerayı böyle koyuyoruz. Çünkü biz saklanacağız. Ama gelecek.
Hello. Momo'yu da gördüm.
Mumu dövüyor.
Ay, ne oldu? Son iki arayın. Arkadaşlar bakın.
Mumuyu dövüyorum bakın bakın mumuyu dövüyorum. Diş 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 diş. Aa! Ay, mama bana şansına götürdü.
Abdurredir. Abdurredir altı dakika kaldı ha.
Ha?
altı dakika kaldı.
Hani bak altı dakika oldu bak.
Baksana olmuştur. altı dakika. Bak.
altı dakika.
Arkadaşlar videomuz herhalde bitti.
Arkadaşlar.
iki dakikaya. iki dakikada çok olur ya. Kaçta bitirek? beş e, beşte bitirek.
Dur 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 tamam. Yani yani on dört dakikada bitirelim hadi. Uzun olsun. Hiç uzun videomuz yok.
Ya o zaman.
Saklanmamız lazım bizim.
Tamam.
Ben çok iyi yere.
Yok yok ben koltuklarda oturuyorum. İyi.
Ya mama geldi şimdi. Başına başına attırıyor. Kamera bana ver.
Arkadaşlar görüyorsunuz koltukları.
Altına giriyor.
Kaç yükseklikteyiz?
Lan
Şu anda yirmi bir, yirmi bir kattayız.
altına altına giriyor.
Bak yirmi bir kattayız. Çok yüksek.
Aa, izleyemiyorum.
Çok yüksek arkadaşlar. Bura şu anda İstanbul.
Mama geldi.
İstanbul bura. Şu anda Moma geliyor da.
Mama değil lan bura Kahramanmaraş.
Bura Kahramanmaraş. İşte.
Ay, ya mama geldi mama mama. Ya mama geldi.
<laughs> Tamam mı? Allahu Ekber. Ben buraya.
Allah. Ya ayı.
Ay oraya saklandı.
Allah.
Ya arkadaşlar yay.
Buldum. Bak.
on dakika durduruyorum ben. Yok neyse.
Ay kamera bak.
Ya buna bak ya. Vallahi bu şey ya.
İmdat.
Tövbe estağfurullah tövbeye giremiyor dana gibisin. elli kilodan elli kilo olsun.
Gel lan buraya.
doksan kilo. Daha yemek yiyor.
Ya, ya ben daha çok gidiyorum. Mama geldi. Mama geliyor mama mama. Mama geldi gel.
Tamam. Kamerayı şöyle.
Ya kamerayı bırak.
Momo misafirimiz geldi.
Gel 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 altına.
İyi arkadaşlar.
Gel gel Yusuf. Gel bak.
Geliyor mu? Geldi vallahi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Geldi. Geldi. O var mı?
dokuz dakika olmuş. Hello.
otuz dakika. dört dakika olmuş. dört. dört diyorum.
Ben şimdi ben biraz sonra aşağı ineceğim. Ben biraz sonra aşağı ineceğim ha.
Hı.
Hı? Sen ineceksen Mete'yle yine. Ama bak ben seni küslükmüş yapacağım. Ben Mete'yle küsüm ama. Mete'yle bir daha hiç barışma. Sen Mete'yle küs.
Mama! Kapattı.
Tamam videomuz bitsin ya burada.
Ya on dört dakika olsun ya. Daha dokuz.
Ben aşağı ineceğim.
Daha one dakika one.
Ben aşağı ineceğim ama. Ben aşağı ineceğim. Hı? Aşağı ineceğim ben.
on dakika olsun on İngilizce oluyor.
Mama. Evet.
Şaba buraya. Mama git mama. Mama git.
Aa.
Mama. Mama geldi mama.
Sen kendin çekici, ben aşağı iniyorum.
Ver ver ya, bana ver dedim, kamerayı vermedin.
Ben aşağı iniyorum abi.
Ya bir iki biz çekilsek arkadaşlar, hemen video e, video kapatıyorum. Video beğenin, kanala abone olun, bildirim açmayı unutmayın. Yani bu videoyu atacağım şimdi.
Abone olun.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Kapatamadım.